Evet, şuraları kurşun sıktılar çünkü.
Kız şunu da canlı şey almam lazım.
Sen geç şu tarafa dur. Şuradan köşeden.
Çekeyim.
Köşeden çekin al.
Şunu nereye koyayım ya? Şunu çıkarayım mı? Açayım mı?
Çıkartma, kapat tamam, kenara koy. Şeyde dur şuradan. Bak içeriden çekim al. İçeriden.
Tamam dur. Şunu geri kapatayım da.
Merhaba değerli izleyicilerimiz, şu anda Kahramanmaraş Kalaylıoğlu Otel'in hemen önündeyiz. Ve şu anda burada silahlar sıkılıyor. Şu anda kendimizi
Kaç ya, geri çık, geri çık. Geri çık. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri çık. Ya kendin git, konuşsana kardeş.
Tamam açma. Kapat onu.
Şu alanı boşalt. Boşalt.
Evet, şu anda değerli izleyicilerimiz.
Mehmet Bey, oradan gelmesinler, orada beklesinler. Gelmesinler.
Evet, şu anda iddiaya göre canlı bomba olduğu söyleniyor. Otelin etrafı çevrilmiş durumda. Şu anda yaralı bilgisine ulaşıldı. Şu anda biz de ateş altındayız.
Ya bir şey yapma. İki tane.
Şu anda polisin yaralı olduğu bilgisine ulaşıldı. Ve birinin durumu oldukça ağır bilgisine ulaşıldı. Evet, şu anda yaralılar var. Şu anda İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu da olay yerine geldiler. Evet. Şu anda olay yerinden görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Evet, otelde şu anda.
Var mı?
Burası Kahramanmaraş. Şu anda Kahramanmaraş'tayız. Kalaylıoğlu Otel'in önündeyiz. Ve şu anda içeride bir canlı bomba olduğu söyleniliyor. Öyle bir iddia var. Yaralı Polislerimiz var.
Kırık cam var ya, kırık.
Konuyu tekrar sizlere anlatıyorum. Yayına yeni katılan izleyicilerimiz için şu anda Kahramanmaraş Kalaylı Otel'in önündeyiz ve burada bir canlı bomba olduğu söyleniliyor, iddia ediliyor. İki polisimiz yaralı, birinin durumu ağır olduğu bilgisine ulaşıldı. Sizlere buradan bilgileri aktarmaya devam ediyoruz. Şu anda
Arkadaşlar orada durmayın, size zahmet. Siz telefonla çekiyorsunuz, sizlik bir durum yok. Adam direkt mevzuyu oradan alıyor. Direkt mevzunun arkasındasınız.
Evet, şu anda zanlının 3. katta olduğunu biliyoruz. Bir polisimiz ağır yaralı.
Sen bunu tut, onu bana ver. Dik tut ama.
Şuraya koyalım mı?
Hiç benim sesini almadım. Gerçekten, evet.
Hayır.
Evet değerli izleyicilerim, şu anda görüntüleri tekrar sizlere buradan aktarıyoruz. Olay yerinden Kalaylıoğlu Oteli'nin etrafını polis ekipleri çevirmiş durumda. Biraz önce İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu da olay yerine geldiler.
Hadi. Haberleşek, tamam mı?
Ben şuraya bir geçeyim.
Adamlar buradan oraya sıkıyor adamlar ya. Kim? Adamlar değil.
Ekip aracının şoförü kim arkadaşlar?
Ya kral sen de olmadı dışarı al. Şu gider şimdi.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda yolu boşaltıyorlar. Güvenli giriş çıkışları sağlamak adına yol üzerindeki ambulansları ve polis araçlarını şu anda kenara çekiyorlar. Tekrar söyleyelim, şu anda Kahramanmaraş Kalaylıoğlu Otel'in önündeyiz. Kalaylıoğlu Otel'in her yerini sarmış durumda polis ekipleri. Ve burada hemen gösterebilirim size. Dünyanın en saçma binası olarak bilinen sarı binanın hemen yanındayız. Şu anda iki polisimiz maalesef yaralı durumda olduğu bilgisine ulaşıldık ve birinin durumunun ağır olduğunu öğrendik. Evet, canlı bomba olduğu iddia ediliyor ve otelin şu anda 4. katında kendileri. Olay yerine İl Emniyet Müdürümüz Salim Cebeloğlu Beyefendi de teşrif ettiler. Birazdan canlı yayınımıza tekrar devam edeceğiz. Hoşçakalın. Tekrar sizlere canlı yayınımızı sunacağız. Şu anda durum bu. Gelişmeler oldukça sizlere aktaracağız. Hoşçakalın.
Ayrıca ben ekiplerin sorumlusu amire şahsın video görüntüsünü atıyorum ve fotoğrafını atıyorum.